Ben yaptım tımarını.
He. Yok ben geceyi bakmaya gelmedim de. Ben seninle bir şey konuşacağım Zehra. Ee, Sancar Efe diyor ki, dünya bir gün, o gün de bugün. Ben çok düşündüm Zehra. Sen de görüyorsun işte. Koskoca Gediz Ağa genç yaşında toparlandı gitti. Ben de kendi kendime dedim ki, hiç değilse şu yüreğindekileri Zehra'ya bir dök. Ben bunun sonu ne olur hiç bilmiyorum. Ama umursamadan deyivereceğim Zehra. Ben seni seviyorum Zehra. İlk gördüğüm günden beri seviyorum. Daha da şu kadarcık çocukkenden beri. Benim yüreğime senden başka kimse giremedi, kıyısından geçemedi. Yani ben tabii bilmiyorum. Bizimki seninle bir destan olur mu? Ama benim sana aşkım destan Zehra. Yani diyorum eğer hani senin de varsa eğer varsa bir hani bana bir şey.
Ben de seni çok seviyorum Kavruk. Sonunu düşünmeden değil hem de. Mutlu bir son bulmak için dua edecek kadar çok seviyorum.
Sen ne diyorsun ya? Gece. Duydun mu, o da beni seviyormuş.